Dövüşçüler kulak verin. Steam'de yumruklar havada uçuşuyor, tekmeler gökyüzünü deliyor. 22 Temmuz'a kadar devam edecek Steam Dövüş Oyunları Festivali indirimler ve bedava demolarla hepinizi dövüşmeye davet ediyor. Tekken 8, Street Fighter 6, Mortal Kombat 11, Mortal Kombat 1 gibi efsanelerin yanı sıra her türlü dövüş oyunu bu festivalde indirime girdi. Hadi gelin beraber bakalım. Steam Dövüş Oyunları Festivali başladı. 22 Temmuz Pazartesi saat 20'ye kadar devam edecek. Bu oyunlara birlikte göz atalım istiyorum. Gördüğünüz gibi burada her oyunda indirimler var. %43'ten %50'ye, 60'a, 75'e ve %90'a kadar indirimler söz konusu. Öncelikli olarak bu oyunlardan en çok tercih edilen Tekken 8'e bakalım. Tekken 8 24 Ocak 2024'te çıktı. Tekken 8 Unreal Engine 5 kullanarak geliştirilmiş ve bu da oyunun görsel kalitesini önemli ölçüde arttırmış. Daha gerçekçi karakter modelleri, ayrıntılı ortamlar ve etkileyici dövüş animasyonları sunuyor. Oyun serisinin klasik karakterlerinin yanı sıra bazı yeni dövüşçülerle de kadrosunu genişletmiş. Jin Kazama, Kazuya Mishima, Paul Phoenix, Nina Williams gibi tanıdık yüzlerin yanı sıra oyuna yeni karakterler de bulunuyor. Tekken 8, Mishima ailesinin hikayesini devam ettiriyor. Jin Kazama ve Kazuya Mishima arasında epik mücadele serinin bu yeni oyununda da ana odak noktalarından biri olmaya devam ediyor. Oyun klasik Tekken dövüş mekaniklerini korurken daha dinamik ve akıcı bir oynayış sunmak için de yeni özelliklerle iyileştirmeler içeriyor. Yeni combo sistemleri, özel hareketler ve çevresel etkileşimler gibi yenilikler oyunculara daha çeşitli ve stratejik dövüş seçenekleri sunuyor. Gördüğünüz gibi Tekken 8 Hem demosunu indirebiliyorsunuz hem Tekken 8 olarak satın alırsanız %43 indirimle 25 dolara düşüyor. Hem de Tekken 8 Ultimate Edition satın alırsanız %30 indirimle 50 dolara düşüyor. Yani kalkıp bu oyuna 72 dolar vermektense 50 dolara Ultimate'ini satın alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Tekken 8 Deluxe Edition satın alırsanız herhangi bir indirimden yararlanamıyorsunuz. Oyunumuzun dillerinin arasında Türkçe ne yazık ki desteklenmiyor. Tek oyunculu oynayabiliyorsunuz, çevrim içi rakiplere karşı oynayabiliyorsunuz. Ortak bölünmüş ekranla yanınızdaki arkadaşınızla oynayabiliyorsunuz. Ve oynadıkça Steam başarıları kazanıyorsunuz. Steam koleksiyon kartları kazanıyorsunuz. Steam Cloud'dan ve aile paylaşımından oynayabiliyorsunuz. Xbox kontrolcüleriyle ve PlayStation kontrolcüleriyle bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Oyunumuzda yeni nesil 32 farklı dövüşçü var ve yeni oyun yeni rekabet başlığıyla çıkmışlar. Burada zaten siz de oyunu satın aldığınızda farklı modları, farklı oyuncuları, farklı karakterleri deneyimleyeceksiniz. Oyunumuzun sistem gereksinimlerine gelelim. Bu oyunumuzu oynatabilmek için minimumumuz Windows 10 olmasını, 8 GB RAM'imizin ve Intel i5 6600 veya AMD Ryzen 5 olması gerekiyor. Bunun haricinde GeForce GTX 1050 veya AMD Radeon R9 bir ekran kartımızın olması gerekiyor. Minimumda 100 GB kullanılabilir disk alanımızın olması. Önerilenlerse yan tarafta gördüğünüz gibi Windows 10'un en az 64 bit işlemcisi, Intel Core i7 7700 veya AMD Ryzen 5 2600 olması öneriliyor. 16 GB RAM öneriliyor ve Nvidia GeForce RTX 2070 veya AMD Radeon RX 5700 olması öneriliyor. Gelelim Mortal Kombat 1'e. 9 Eylül 2023'te piyasaya sürülen oyun Mortal Kombat serisinin yeniden başlatılan versiyonu. Unreal Engine 5 kullanarak geliştirilmiş görsel olarak etkileyici bir deneyim sunuyor. Serinin klasik karakterleri olan Scorpion, Sub-Zero, Raiden, Liu Kang gibi dövüşçüler yer alıyor. Oyunda hikaye modu, çevrimiçi çok oyunculu modlar ve karakter özelleştirme seçenekleri bulunuyor. Fatality'ler ve Brutality'ler gibi özel bitirici hareketler geri döndü. Çevrimiçi turnuvalar ve etkinlikler sayesinde rekabetçi bir oyun deneyimi sunuyor.
Gördüğünüz gibi Mortal Kombat 1 oyununu satın almanız için yapmanız gereken şey sadece 27.99 dolar. Yani 28 dolar gözden çıkartmış olmanız gerekiyor. Bu oyunun normal fiyatı 70 dolarken %60 indirimle 27.99 dolara düşüyor. Mortal Kombat 1 Premium'u almak istiyorsanız bunun fiyatı da 109 dolardan 43 dolara düşüyor. Yine %60'lık bir indirimimiz var. Bu oyun tek oyunculu oynayabiliyorsunuz. Çevrim içi rakiplere karşı oynayabiliyorsunuz. Bölünmüş ekranda arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Steam'den yine başarılar kazanıyorsunuz. Uygulama içi satın almalar yapabiliyorsunuz. Bunun dışında minimum özelliklerimize bir göz atalım. Gördüğünüz gibi minimum yine Windows 10 istiyor. Intel Core i5 6600 işlemci istiyor veya AMD Ryzen 3 3100 istiyor. 8 GB RAM'imizin olması gerekiyor. Nvidia GeForce GTX 9600 veya AMD Radeon RX 470 olmasını istiyor. 140 GB kullanılabilir alanımızın olmasını istiyor. Bu oyunu kasmadan ve rahat şekilde oynayabilmeniz için önerilen özellikler ise 64 bit işletim sistemi, Windows 10 veya 11, Intel Core i5 8400 veya AMD Ryzen 5 3600X istiyor. 8 GB RAM'imiz olması gerekiyor. Nvidia GeForce GTX 1080 Ti veya AMD Radeon RX 5700 XT olmasını istiyor. Tabii ki burada bir de ilave olarak SSD'miz olursa daha hızlı oynayabileceğimiz söyleniyor. Gördüğünüz gibi bu oyunumuzda da dil desteği olarak Türkçe destek verilmiyor. Sıradaki oyunumuz For Honor. Ubisoft tarafından geliştirilen ve 14 Mart 2024 tarihinde yayınlanan bir aksiyon dövüş oyunu olarak öne çıkıyor. Oyunda Vikingler, şövalyeler veya samuraylar gibi 3 farklı fraksiyon yer alıyor. Her fraksiyon kendine özgü dövüş stilleri ve silahlarla donatılmış çeşitli karakterler sunuyor. Tek oyunculu veya çok oyunculu modlar içeriyor. Oyuncular stratejik savaşlar veya yoğun yakın dövüş mekanikleriyle düşmanlarını alt ediyor. Sürekli güncellenen içerikler ve etkinliklerle oyunculara zengin bir deneyim sunuyor.
But a thousand blades cannot match mine.
Gelin bu oyuna da biraz bakalım. Gördüğünüz gibi For Honor oyunumuz %85 indirime girmiş. Yani gördüğünüz gibi 8. yıl Standard Edition paketini alırsanız 23 dolar yerine sadece 3.59 dolar ödeyeceksiniz. Gold paketi alırsanız %75 indirimle 11 dolar ödeyeceksiniz. Ve Ultimate paketi satın alırsanız %75 indirimle 17 dolar ödeyeceksiniz. Bu oyunumuzda tek oyunculu, çevrim içi rakiplere karşı oynayabiliyorsunuz. Çevrim içi eşli oynayabiliyorsunuz ve Steam koleksiyon kartlarına sahip Xbox kontrolcüleriyle oynayabiliyorsunuz. Ayrıca bu oyunun farklı içerikleri de mevcut. Şimdi bu oyunumuzun sistem gereksinimlerine bir göz atalım. Bu oyun minimum olarak Intel Core i3 işlemci veya AMD FX 4300 ile oynatabileceğini söylüyor. 4 GB RAM'imizin olması gerektiğini söylüyor. Nvidia GeForce GTX 950 veya GTX 1050 2 GB'lık bir ekran kartınızın olmasının yeterli olacağını söylüyor. AMD Radeon R9 270, R9 370 ve RX 640 ile yine bir 2 GB'lık ekran kartıyla oynayabileceğimizi söylüyor. Ama önerilen özelliklerin arasına gelirsek Intel Core i5 7500, AMD Ryzen 5 1400 olması yeterli olacak. 8 GB RAM'imizin olması gerekiyor veya AMD Radeon RX 580 olması, yani 3 GB veya 4 GB'lık bir ekran kartımızın olması öneriliyor. Bunun haricinde minimum veya önerilenler arasında tabii ki de 90 GB'lık bir boş alanımızın olması gerektiğini söylüyor. Son olarak Guilty Gear ise görsel ve müzikal açıdan benzersiz bir deneyim sunuyor. Özellikle anime tarzı grafik ve metal müzikleriyle dikkat çekiyor. Hayranları için yeni gelen karakterler ve hikaye modundaki derinleşme büyük bir artı. Gördüğünüz gibi oyunumuzun iki farklı paketi var. Bunlardan biri Standard Edition paketi, diğeri de Daredevil Edition paketi. Standard Edition paketi 19.99 dolardan 9.99'a düşmüş. Yani %50'lik bir indirimimiz var. Daredevil Edition paketi ise gördüğünüz gibi 49.99'dan 29.99'a düşmüş. %40'lık bir indirimimiz var. Bunun haricinde oyunumuz tek oyunculu oynanabiliyor. Çevrim içi rakiplere karşı oynanabiliyor. Bölünmüş ekran ile iki kişi yan yana oynayabiliyorsunuz. Steam başarılar kazanabiliyorsunuz. Buluttan oynayabiliyorsunuz. Windows 8 veya 10'da minimum 64 bitle oynatabileceğini söylüyor. AMD FX 4350 4.2 Hz ile veya Intel Core i5 3450 3100 Hz ile oynatabileceğini söylüyor minimumda. 4 GB RAM'imizin olması gerekiyor. Radeon HD 6870 1 GB'lık veya GeForce GTX. Önerilen özellikler ise Windows 8 veya 10 64 bitlik bir işletim sistemi, Intel Core i7 3700 3.4 Hz, 8 GB bir RAM, GeForce GTX 6601 ekran kartı ve tabii ki 30 GB'lık bir kullanılabilir alan istiyor. Evet arkadaşlar, Steam Dövüş Oyunları Festivali'nde kaçırılmayacak fırsatlar var. Hangi oyunu almayı planlıyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Telaffuz ederken yanlış okuduğumuz isimler varsa lütfen kusura bakmayın. Bu oyunlardan bir tanesini, Tekken 8'i size hediye etmek istiyoruz. Bunun için yapmanız gerekenleri sosyal medya hesabımızda paylaştık. Lütfen bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip edin. Kendinize iyi bakın.